Lucio. Savunmanın gerisine gol pozisyonu. Adriano Rüştü çıkıyor. Müdahale edemiyor Alpay maalesef. bir sıfır yenik duruma düşüyoruz. Bir anlık konsantrasyon eksikliği Dünya Kupası'nda. Gilberto. Gilberto. Adriano. Tehlikeli geliyor Brezilya. Adriano ceza alanımızda vuramadı. Çok dikkatli olmamız lazım. Ronaldinho dışarıdayız. İbrahim'in vuruşu kaleci. Fatih'in pası. Gökdeniz hareketleniyor. Gökdeniz, Gökdeniz ve top ağlarda gol. Gökdeniz Karadeniz atıyor. elli üçüncü dakika. Bize offside yok. Şimdi topla hareketlenen futbolcu Yıldıray. Yıldıray Okan'a bırakıyor. Okan ve gol! Alex de Souza. Alex top ağlarımıza gidiyor. Alex atıyor.